Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ben sizlere flash belleğe nasıl müzik veya dosya atılır onu göstereceğim. İlk önce bu bilgisayara giriyoruz ve burada benim flash belleğim gözüküyor ve benim flash belleğim 8 GB. Ona tıkladım. Sol çift tıklıyoruz. Ve burada benim müziğim var. Çakal İmdat'ın remixi. Ben bunu atmam için ilk önce burası açık olmalı ve dosyamı görmeliyim. Bu müziği de atıyoruz böyle. Böyle atamazsak da burada gönder gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk önce ben bunu sileyim. Buradan da gönderebiliriz. Gönder. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de gönderebiliyoruz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.